Her Şeyin Başı Merkür filmi, Sinem Kobal ve Alp Navruz başrolde. Sky Films'in yapımcılığını üstlendiği ve sinema severlerin merakla beklediği Her Şeyin Başı Merkür filmi, başrollerinde Sinem Kobal ve Alp Navruz'u bir araya getiriyor. Sinem Kobal'ın setlere geri dönüşünü müjdeleyen bu projede, başarılı genç oyuncu Alp Navruz da önemli bir rol üstleniyor. Film hakkında detaylar. Vizyon tarihi henüz açıklanmadı. Başroller: Sinem Kobal, Elif Akay ve Alp Navruz, Fırat. Yönetmen: Ali Balcı. Senaryo: Ayşe Balıbey. Yapımcı: Emre Oskay. Uyarlama: Ayşe Balıbey'in aynı adlı kitabından. Konu ve karakterler. Filmde Sinem Kobal, Sormagir mahallesinde yaşayan ve iş arayan gazeteci Elif Akay karakterini canlandıracak. Elif, bir gazetede burç yazıları yazan bir karakter olarak karşımıza çıkacak. Alp Navruz ise başrol karakteri Fırat'a hayat verecek. Diğer oyuncular: Su Şanad, Elif'in iş arkadaşı Funda. Tamer Levent, gazetenin sahibi Hikmet Bey. Devrim Yakut, Elif'in komşusu ve gazetede yıllarca çevirmenlik yapan Umay Karan. Kayhan Açıkgöz, Yılmaz Bayraktar, Neslihan Yeldan, Buse Kara, Ayşegül Aslan, Koray Kadira, Cansın Çekili, Sabahattin Yakut, filmde farklı rollerde karşımıza çıkacak. Çekimler ve mekan. Filmin çekimlerine 6 Ağustos'ta başlanacak. Çekimlerin nerede yapılacağı ise henüz açıklanmadı. Sinem Kobal ve Alp Navruz kimdir? Sinem Kobal, başarılı Türk oyuncu, Selena dizisiyle geniş kitlelere ulaştı. Sinem Kobal, birçok dizi ve filmde başrol oynayarak adından söz ettirdi. Alp Navruz, genç kuşağın sevilen oyuncularından biri. Elimi Bırakma ve Ada Masalı gibi dizilerdeki performanslarıyla tanındı. Sinem Kobal ve Alp Navruz'un başrollerini paylaştığı Her Şeyin Başı Merkür filmi, heyecan verici kadrosu ve ilgi çekici konusuyla sinemaseverlerin karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Merakla beklenen bu film, sinemaseverlere keyifli bir deneyim sunacak.